Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla Bolu Dağı isminin coğrafi olarak yanlış olduğunu belirtti. Özlü, doğru bilinen yanlışlar vardır. Yanlıştır ama insanlar doğru sanırlar. Bunlardan birisi de Bolu Dağı ismidir. Aslında Bolu tarafında dağ yoktur. Bolu tarafı ovadır. Dağ Düzce tarafındadır dedi. Başkan Özlü coğrafi yapısına göre bu bölgenin Bolu Dağı değil Düzce Dağı olarak adlandırılması gerektiğini savundu. Paylaşımında ayrıca dağdaki yol boyu işletmelerin çoğunlukla Düzcelilere ait olduğunu vurguladı ve bu yanlışı düzeltelim. Bu dağın doğru adı Düzce Dağı ifadelerini kullandı. Düzce ile Bolu arasındaki tartışma giderek alevlendi. Faruk Özlü, Mevlana'nın meşhur özdeyişiyle Tanju Özcan'a gönderme yaparken önce lafa bakarım laf mı diye, sonra söyleyene bakarım adam mı diye ifadelerini kullandı. Tanju Özcan Faruk Özlü için akıllı ol demişti. Bu konuya da yorum yapan Özlü, Özcan'ı Düzce'ye çağırdı. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü dün sosyal medya hesabından bir paylaşım yaparak Bolu Dağı'nın Düzce sınırlarında olduğunu, coğrafi yapı gereği buranın Bolu Dağı değil Düzce Dağı olarak adlandırılması gerektiğini savundu. Bu yanlıştan dönülmesi için çalışma başlatacaklarını söyledi. Tanju Özcan ise bu paylaşımı alıntılayarak Faruk Özlü'ye yanıt verdi. Özcan'ın yorumu Faruk Özlü Bolu Dağı'na göz koymuş. Bolu Dağı Bolu'nun simgesidir. Dimyat'a giderken evdeki bulgurdan olma, Kaynaşlı'yı, Yığılca'yı ve Akçakoca'yı elinden aldırma bana. Akıllı ol şeklinde oldu. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün Tanju Özcan'a yanıtı da çok sert oldu. Faruk Özlü, Mevlana'nın sözünü paylaşarak Tanju Özcan için adam değilsin göndermesi yaptı. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü sosyal medya hesaplarından yaptığı paylaşımla Bolu Dağı isminin coğrafi olarak yanlış olduğunu belirterek dağın isminin Düzce Dağı olması gerektiğini söyledi. Başkan Özlü'nün dağın coğrafi olarak Düzce tarafında kaldığını vurgulamasının ardından bölgede bulunan esnaf da bu açıklamayı destekledi.
Tamamen belgelerinizle de Düzce'ye bağlısınız herhalde.
Tabii tabii. Şimdi bizim e, iş yeri açma ruhsatımız Düzce İl Özel İdaresi tarafından verilmiş. Burada Ticaret Odası, Düzce Ticaret Odası'na kayıtlıyız.
Düzce.
E, vergi levhamız yine e, Kaynaşlı, Düzce Kaynaşlı ilçesine bağlı vergi dairesinden alınmış. Yani dolayısıyla Düzce'deyiz.
Tamamıyla bütün belgelerinizi resmiyeti Düzce'de.
Bütün belgelerimiz, bütün konum, coğrafyamız Düzce.
Buradaki bu yeme içme hepsi de Düzce. Yani o böyle bütün tedariği Düzce'den sağlıyorsunuz.
Düzce'nin yaylalarından.
Şimdi bulunduğumuz e, konum itibariyle tesisimizin olduğu yer Düzce'ye bağlı Kaynaşlı ilçesinin bir beldesi. E, Bolu sınırımız yaklaşık altı yedi kilometre yukarıda. Karanlıkdere dediğimiz mevkiden sonrası Bolu. Namı Bolu Dağı ama mevki Düzce Dağı. Buradaki tüm işletmeler Düzce'ye bağlı. Bütün hizmetlerini Düzce'den alıyorlar. İşte Tarım İl Müdürlüğü Düzce'ye bağlı, belediyeler Düzce'ye bağlı, özel idare Düzce'ye bağlı, çalışanlar Düzceli. Yani aslında yani coğrafi olarak tam Düzce'yiz biz. Tabii ki yani Sayın Başkanımızın bizim mevkimize sahip çıkması, zaten belediye başkanımız bizim Düzce'mizin belediye başkanı, bir bütün olarak da bizi bölgesel olarak sahip çıkması bizi onur etti. Böyle bir çalışma olması halinde seve seve zevkle biz tabii ki tabelamızdaki ibareyi Düzce Dağı yapacağız. Çünkü aslen Düzce Dağı'ndayız biz.
O yüzden bu konuda bir açıklaması var.
Tanju Başkanımız Bolu Dağı Bolularındır. Doğru, bin dokuz yüz doksan dokuza kadar Düzce'de bulundu. Bolu Dağı'da bulundu. Yani Tanju Bey de namıyla, eski namıyla Bolu Dağı olarak kullanabilir. Bizim açımızdan bir sıkıntı yok ama buranın coğrafi konumu Düzce. Düzce'ye bağlı Düzce Dağı olarak e, lanse edilmesi bizi de onur eder.
on dört Nisan iki bin on dört tarihinde Hamidiye Mahallesi Eski Akçakoca Caddesi üzerinde Tekin Yeşildağ minibüs ile bilerek çarparak ölümüne sebebiyet veren Birkan K. yaşanan kovalamaca sonrası yakalanmıştı. Abisi Hakan K. kasten adam öldürme suçundan tutuklanırken Birkan K ise tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Daha sonra görülen davaların hiçbirine katılmayan katil zanlısı Birkan K'ya on altı yıl yedi ay hapis cezası verildi. Arama kararı çıkartılan Birkan K, on yılın sonunda Konuralp bölgesinde polis ekiplerinin çalışması ile kıskıvrak yakalandı. Kasten adam öldürme suçundan aranan zanlı polis ekiplerince gözaltına alındı. Düzce'de polis ve jandarma ekipleri tarafından suçların önlenmesi, azalması ve suçların yakalanması için denetimlerine aralıksız olarak devam ediyor. Polis ve jandarma ekiplerince bir yedi Temmuz tarihleri arasında yapılan uygulamada yirmi sekiz bin üç yüz şahıs sorgulandı. Yapılan sorgulamalarda ise araması bulunan elli bir kişi gözlem altına alınırken yirmi üçü adli makamlarca tutuklandı. Yapılan denetimlerde de beş adet kuru sıkı, beş adet ruhsatsız tabanca, yedi adet ruhsatsız av tüfeği, iki adet kesici alet, bir havalı tabanca, yüz elli altı kartuş ve yirmi altı mermi ele geçirildi.
Akpınar Mahallesi'nde bir firma doksan adet bir artı bir daire yapmak için Mumcuoğlu Sokak'taki boş arazide temel kazma işlemi başlattı. Üçüncü derece sit alanında bulunan boş arazide yetkili firma zemin etüdü çalışması yürüttü. Yapılan çalışmalarda toprağın altında tarihi kalıntılara rastlandı. Firma yetkilileri tarafından durum Bolu Müze Müdürlüğü'ne bildirildi. Kazı alanına Müze Müdürlüğü personelleri gönderildi. Arkeologlar tarafından yapılan incelemelerin ardından bina yapım çalışması durduruldu. Toprağın altında kalan tarihi kalıntıların Roma dönemine ait hamam olduğu tahmin ediliyor. Akpınar Mahallesi'nde bir firma doksan adet bir artı bir daire yapmak için Mumcuoğlu Sokak'taki boş arazide temel kazma işlemi başlattı. Yetkili firma üçüncü derece sit alanında bulunan boş arazide zemin etüt çalışması yürüttü. Yapılan çalışmalarda toprağın altında tarihi kalıntılara rastlandı. Firma yetkilileri tarafından durum Bolu Müze Müdürlüğü'ne bildirildi. Kazı alanına Müze Müdürlüğü personelleri gönderildi. Arkeologlar tarafından yapılan incelemelerin ardından bina yapım çalışması durduruldu. Toprağın altında kalan tarihi kalıntıların Roma dönemine ait hamam olduğu düşünülüyor. El oyması seramik eserlerinde bulunduğu kazıda çalışmalar devam ediyor. Bolu'nun tarihine yönelik araştırmalar yapan Ufuk Ak dikkatlice kazılıyor. Ateşte pişirilmiş tuğlalar ve taşlarla örülmüş sıcak suların içinde gezebileceği kanallar da mevcut dedi.
Merhaba, Ufuk Akben. Ee, arkamda gördüğünüz şantiye Özka Mühendislik ve İnşaat'a ait bir şantiye. Burada yapılan temel kazı çalışmalarında eski Roma e, dönemine ait kalıntılar ortaya çıktı. Bunu bölge halkına bilgilendirelim e, ve tanıtalım amacıyla bir röportaj yapmak istedik.
Buranın e, o, nedir abi özelliği, neymiş bilgileri size paylaşır mısınız?
Burası yapılan tahminlere göre e, başında gözetmenlerimiz de var. Bolu Müzeler Müdürlüğü'nden iki arkadaşımız var. Onların dediklerine göre hamam kalıntısı gözüküyor burada. Aynı zamanda Hisar Tepesi dediğimiz yerde Roma dönemine ait bir tapınak da mevcut ve sol tarafında tiyatro kalıntısı, kuzeybatı cephesinde, kuzeydoğu cephesinde de bir kilise kalıntısı olduğu biliniyor. Ve güneyinde de stadyon kalıntısı mevcut bildiğiniz gibi. Ama onun dörtte üçü kaybolmuş zaman, zamanla ve dörtte biri kalmış.
Burası da muhtemelen e, şu anki Yıldırım Beyazıt Camii, Kadı Camisi ve oradaki Orta Hamam ve Kervansaray gibi daha önceki yıllarda e, yukarıdaki tapınağın hamamı olarak kullanılmış olabilir diye düşünüyoruz. E,
Kaçıncı derece sit alanı olarak?
üçüncü derece sit alanı olarak biliyorum ben burayı. E, ve ayrıca Roma'nın en büyük hükümdarlarından ilk üç tanesinden biri olan Hadrian zamanında Bolu, Claudiopolis olarak adlandırılmış. Daha geriye gittiğimizde e, Britanya Krallığı'nın kralı Claudio adına e, ismi verilmiş Bolu'ya. Eski haritalara bakıldığında Anadolu'daki üç büyük şehirden, haritada gözüken üç şehirden biri de Bolu aslında. Claudiopolis, Bolu, Efes ve Tarsus, Efesus ve Tarsus da bu haritada yer alan şehirlerden bir tanesi. Aslında Bolu'nun turizm açısından da çok büyük değeri var ama bunu çok ön plana çıkaramıyoruz ne yazık ki.
İnşaat çalışmaları ne durumda? Şu an burada e, apartman yapılacak galiba.
Evet, burada bir yapı inşa edilecek. Temeli dikkatlice kazılıyor. Orada e, ateşte pişirilmiş tuğlalar ve taşlarla örülmüş sıcak suların içeride gezebileceği kanallar da mevcut. E, İnşaat çalışmaları dikkatli bir şekilde kazı yapıldıktan sonra devam edilecek. E, gerekli parçalar da, değerli parçalar da Müzeler Müdürlüğü'ne teslim edilecektir.
Sakarya'nın denize kıyısı bulunan Karasu, Kaynarca ve Kocaali sahillerinde olumsuz deniz durumu, dalga ve rip akıntısı sebebiyle denize girişler yasaklanmıştı. Can kurtaranlar mesai saatlerinde denize giriş yasağı konusunda uyarılarda bulundu. Can kurtaranların mesai saati dışında Kule dokuz mevkinde suya giren Caner İnel isimli vatandaş girdiği denizde dalgalar arasında kayboldu. Sahildeki vatandaşların haber vermesi üzerine bölgeye gelen can kurtaranlar arama çalışması başlattı. Ekiplerce devam eden çalışmalar neticesinde İnel'in cansız bedenine kısa sürede ulaşıldı.
Ya. İleriye gidiyorlar.
Karasu Yeni Mahalle Batı Karadeniz Caddesi Karasu Limanı batısında denize giren tır şoförü Moldovyalı Igor Popescu bir süre sonra suda gözden kayboldu. İhbar üzerine bölgeye sahil güvenlik, can kurtaran, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Karada ve denizde yapılan arama çalışmaları sonucu Popescu'nun cansız bedeni aynı bölgede can kurtaran ekipleri tarafından bulunarak kıyıya getirildi. Karasu Kaymakamı Mehmet Uğur Arslan da bölgeye gelerek yetkililerden bilgi aldı. Olay yerinde yapılan incelemelerin ardından talihsiz adamın cansız bedeni Karasu Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.
Dün Karasu sahilinde can kurtaranların mesai saatlerinin bitiminin ardından yasağa rağmen denize giren iki kişi boğularak hayatını kaybetti. Sakarya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Can Kurtaran Grup Amiri Samet Karaca, yasağı hiçe sayarak denize girmekte ısrarcı olan vatandaşları bir kez daha uyardı. Karaca, sahile gelen tatilcilerin can güvenliği için yoğun bir çaba sarf ettiklerini, ancak bazen vatandaşların uyarıları dikkate almayarak zorluk çıkarttığını belirtti.
sekiz Haziran'da Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımız Yusuf Alemdar Bey'in talimatlarıyla görevimize başladık. Ee, bizim amacımız, e, Yusuf Başkanımız da buraya geldiğinde ilk söylediği şey tamamen vatandaşların güvenliğini sağlamak amaçlı yaptığımız bir çalışmaydı. E, bunun için biz çok çalışıyoruz, emek harcıyoruz, e, ciddi bir mesai harcıyoruz. Bazen yeri geliyor hayatlarımızı tehlikeye atıyoruz. Neden? E, buraya gelen vatandaşlar evlerine sağ salim dönebilsin diye. E, bunun için de yoğun bir mesai harcıyoruz. E, denizin yasaklanmasının sebebi şu. E, burada can kurtaranlar müdahale edemeyeceği veya etmekte sıkıntı yaşayacağı durumlarda biz sabah bakıyoruz. E, rip olabiliyor, e, akıntı olabiliyor. Can kurtaranlar burada vatandaşları kurtaramayacağı zaman kendi hayatlarını da riske atmamak adına biz böyle bir e, görüş bildiriyoruz. Sahil güvenlikle beraber bu görüşlerimizi Kaymakam Bey'e iletiyoruz. Kaymakam Beyler de uygun görürse denizi yasaklıyorlar. Yani biz burada e, keyfimizden yasaklamıyoruz tabii ki. Burada vatandaşın da can güvenliğini düşünerek yasaklatıyoruz. Tabii burada bazı problemler ortaya çıkıyor. Şimdi Karadeniz sahilinde e, dün maalesef birçok yerde boğulma vakası vardı. E, biz mesai bitimine kadar herhangi problem yaşamadık ama e, şöyle problemlerimiz vardı. Vatandaşlar bizi gerçekten çok zorladılar. Yani e, can kurtaranlara zorluk çıkardılar, sıkıntı çıkardılar. Ama biz ona rağmen mesai bitimine kadar e, kayıp vermedik. E, mesai bitiminden hemen ardından bir, bir saat, iki saat sonra maalesef iki arkadaşımız e, hayatını kaybetti. E, denizin yasak olmasına rağmen kaybetti. E, burada vatandaşlara şunu söylemek istiyoruz. Biz e, sizin tatil yapmanızı tabii ki istiyoruz. Burada e, Karasu'da, Kocaeli'de, Kaynarca'da vakit geçirmenizi istiyoruz. Ama burada hem bizim hayatlarımız hem sizin hayatlarınız tehlikeye atılmaması adına e, maalesef bu kararları al, almak, aldırmak zorundayız. E, bize bu konuda yardımcı olmaları gerekiyor. E, çünkü gerçekten e, yoğun, zor bir mesai harcıyoruz. Sabah onda başlıyoruz, akşam yediye kadar bazen hiç oturmadan gerçekten evlerimize gittiğimizde çok yorgun argın oluyoruz. Kendi ailemize bile vakit ayıramıyoruz bazen. Ee, biz onlardan bizlere yardımcı olmalarını istiyoruz. Can kurtaranlara yardımcı olmalarını istiyoruz. Burada lütfen e, can kurtaranların hayatını riske atmayın, tehlikeye atmayın. Hem de kendi hayatlarınızı tehlikeye atmayın. Onun haricinde Büyükşehir Belediye Başkanımız Yusuf Alemdar'ın talimatıyla inşallah ona verdiğimiz sözü de yerine getirerek e, mesai saatleri içinde kayıp verdirmeden, vermeden e, sezonumuzu tamamlayacağız.
Bolu'da İzzet Baysal Merkez Küçük Sanayi Sitesi'nin girişi olan D yüz karayolundaki kavşak kapatılıyor. Son olarak iki kişinin hayatını kaybettiği ve üç kişinin yaralandığı kavşağın kapatılması gerektiği yönünde gelen tepkiler üzerine harekete geçen Bolu Valiliği çalışma başlattı. Sabah saatlerinde ekipler tarafından yolun kapatılması için çalışma başlatıldı. Küçük Sanayi Sitesi esnafı ise D yüzden girişin kapatılmaması için ayaklandı.
De oluyor. Mesela bayramda şeyin ışkanı, Közment'in ışkanı kaza oldu, ölümlü kaza oldu. Oradan kapandı. Burası otuz yıldan beri açık.
Hoş geldiniz. Zafer Aydın, Sanayi Sitesi Başkanı. Arkadaşlar e, yolun kapanması sanayi çok büyük derecede etkileyecek. Burada yığılmalar olacak. Hız tutkusu yüzünden e, bazı arkadaşların hız tutkusu yüzünden burada sanayi kavşağı kapanıyor. Böyle bir şey olmaz. Işıklarda da bu kazalar oluyor. E, bu sanayi çok büyük derecede etkileyecek. E, ışıklarda yığılma olacak. Sanayi girişi buradan çok ciddi derecede oluyor. E, bence emniyet buraya daha bir şey alması lazım. İlk önce şoförlerimizin eğitilmesi gerekiyor. Burada levhada girilmez levhası var. Burada şoför burada giriş yapıyor. Buradan dönüş yapıyorlar. Buraya sadece buradan bir giriş var. Bence şoförlerin eğitilmesi gerekiyor. Şoför, eğitimsiz şoförlerin yüzünden burada sanayi kavşağı kapatılıyor. Bu doğru bir şey değil bu.
Trafik lambası sistemi olabilir.
Yani buraya e, bir daha bir te- şeylerin düşünmesi lazım. Komisyon buraya oturup nasıl bir şey yapalım diye düşünüyor yerde basit olarak kapatma yöntemine gidiyorlar. Burada şimdi sanayinin bir girişi burası kaldı. İki giriş burada, bu- burası kapanırsa burada yığılma olacak. Zaten sabahları sanayiye giremiyoruz doğru, doğru. Buraya ciddi derecede araba girişi oluyor. Ya burada komisyon bu şekilde kapatma kararı alacağına buraya bir iyileştirme nasıl yapılır diye çözüm olması lazım. Bilinçsiz şoförlerin, bilinçsiz şoförlerin hız tutkunu yüzünden burası kapanıyor şu anda. Böyle bir şey yok. Burası yirmi yıldan beri açık bir yer.
Kaza bir Temmuz Pazartesi günü Karaçalılık Mahallesi girişinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre on yedi yaşındaki Mehmet Harun Deniz kontrolündeki elli dört A K J altı yüz kırk altı plakalı motosiklet ile M K idaresindeki elli dört S bin yedi yüz otuz plakalı servis minibüsü kafa kafaya çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle motosikletten savrulan on yedi yaşındaki sürücü ağır yaralandı. Sağlık ekiplerince ilk olarak Akyazı Devlet Hastanesi'ne kaldırılan ve buradaki müdahalesinin ardından Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edilen sürücü Deniz'den acı haber geldi. Genç sürücü hastanede dün akşam saatlerinde yaşam mücadelesini kaybetti. Deniz'in cenazesi Kuzuluk Orta Mahalle Fatih Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Merkez Aile Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Sadece bu dünyada Allah-u Teala. İşte bu emir gereği bu genç yavrumuzla e, değerlendirmeye çalışalım. Ölüm gelmeden önce hazırlıklı olalım. Kul hakkı yemeyelim. Kimseyi kırmayalım, kalp kırmayalım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Evet.
Yangın Yeniçağa Gölü'nün etrafında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre göl etrafındaki sazlık alanda henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangın kısa sürede rüzgarın da etkisiyle büyüdü. Olay yerine itfaiye ve Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı arazözler sevk edildi. Ekipler tarafından karadan yangına müdahale edilemedi. Yangının çıktığı alanın bataklığın üzerinde bulunmasından dolayı olay yerine Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı helikopterler sevk edildi. Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı arazözler ise yerleşim alanlarının yakınlarında hazır bulundu. Yeniçağa Gölü'nden su alarak yangına müdahale eden helikopterlerin söndürme çalışması devam ediyor. Sazlık alanda çıkan yangın büyük ölçüde kontrol altına alındı.
Mudurnu Kaymakamlığı, Mudurnu Belediye Başkanlığı ve Şeyhül İmran Kültür ve Tanıtım Vakfı tarafından Şeyhül İmran Veli Hazretleri Anma Etkinliği'nin bu yıl ellincisi düzenlendi. Etkinliğe Mudurnu Şeyhül İmran Kültür ve Tanıtım Vakfı Başkanı Metin Soygür, Mudurnu Eski Müftüsü Yunus Can, hayırsever ve çok sayıda vatandaş katıldı. Kur'an-ı Kerim ve Mevlid-i Şerif okutulmasıyla program başladı. Anma etkinliğine katılan beş bine yakın kişiye sekiz yüz kilo et ile sekiz yüz kilo pilav pişirilerek dağıtıldı. Ayrıca Düzce'den gelen hayırseverler de bir kamyon dolusu karpuz dağıttı.
Koy. Kaşık getirin. Hocam buyurun. Başkanım.
Ya Rabbi, kelime incileri ve cümle dizileriyle doğumunu dile getirdiğimiz ve Mevlid-i Şerif'ini okuduğumuz Allah'ın ervahına da hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Şefaatlerine bizleri nail mazhar eyle ya Rabbi. Lillahi Teala'l Fatiha. Veladet Bahri'ni okuyan Eyüp Acar hocamıza teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Hak kendilerinden razı olsun. Şimdi yine ilçemiz İmam Hatiplerinden Yasin Gülbahar hocamız Kur'an-ı Kerim tilavet edecekler.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أولا يرون أن
Mudurnu benim hayatımda çok önemli etkileri, izleri, hatıraları olan bir yer.
Allahümme salli ala, salli ala Muhammed.
Bir Osmanlı şehri, ruhaniyetiyle, toprağının altı üstü zenginlikleriyle, alperenleriyle Anadolu'nun müstesna yerlerinden birisi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli alel Mustafa.
Gönlümüz dolması münasebetiyle etkinliklerinden de ayrı kalamıyoruz.
Allahümme salli alel Mustafa.
Davet edildiğinde geliyoruz. İnsanlar çok vefalı.
Bedi'il cemali ve bahri vefa.
Yani kendilerine e, az çok hizmet etmiş olan insanları unutmuyorlar.
Bedi'il cemali ve bahri vefa.
Bunu ben bizzat kendi nefsimde de müşahede ediyorum.
Ve salli aleyhi kema yenbeği.
Kendilerine de minnettarım. Çok teşekkür ederim. Çocuklarım burada büyüdü.
Ve salli aleyhi kema yenbeği.
Burada ilkokul okudular. Dolayısıyla Mudurnu benim hayatımda izleri silinemeyecek önemli yerlerden bir yer.
Ve sadık Muhammed aleyhisselam. Ve sadık Muhammed aleyhisselam.
Görevimiz icabı çok yer gezdik ama Mudurnu müstesna.
Çünkü Abdullah'dan oldu
Öyle mi? Ahmet Bey'le mi kucaklaşayım diyor. Ahmet Hocam hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Elhamdülillah sizler iyisiniz.
hamile.